Bingöl Milletvekili Erdal Aydemir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, özellikle A K P hükümetiyle birlikte adaletin, hukukun, yargının ne hale geldiğiyle ilgili iki çarpıcı örnek vermek istiyorum. Hep eleştirirler on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi ve Kenan Evren'i. Kenan Evren ne yaptı? on yedi yaşında Nihat Eren'in yaşını küçültüp Erdal Eren'i, özür dilerim, özür, özür, yeniden. Kenan Evren ne yaptı? Erdal Eren'in yaşını küçülttü. on yedi yaşında olan Erdal Eren'in yaşını küçültüp idam etti. Ama, ama büyüttü. Özür, özür, özür. Arkadaşlar, arkadaşlar, Erdal Eren, Kenan Evren tarafından yaşı büyütülüp on yedi yaşındayken, on yedi yaşındayken yaşı büyütülüp idam edildi, idam edildi. Bakın A K P hükümeti ne yaptı? Aynı Kenan Evren gibi, aynı Kenan Evren gibi Bager Sayak on yedi yaşında, on yedi yaşında olan bu kişinin yaşını büyütüp ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Kim yaptı bunu? Recep Tayyip Erdoğan'ın yürütmenin başı olduğu hükümet yaptı. Arkadaşlar kim bu? A K P, A K P grubu, küçük ortağı M H P grubu, İlhan Çomak, Türkiye yargı tarihinin, Türkiye yargı tarihinin en uzun süreli yirmi yıl tutuklu yaşayan, bakın tutuklu yaşayan, tutukluluk, tutuklu yaşayan birisi İlhan Çomak ve halen cezaevinde yirmi yaşında tutuklandı, yirmi sekiz yıldır cezaevinde. Sizlerin de kardeşiniz var, sizlerin de abiniz, akrabanız var. Tam yirmi sekiz yıldır cezaevinde tutuluyor. Hiçbir, hiçbir delili yok. İki defa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden adil yargılanma hakkının ihlal edildiği dolayısıyla İhlal edildiği dolayısıyla dosyası bozulmuş ve yerel mahkemelere gönderilmiş bir kişi. İlhan Çomak şu anda bile cezaevinde. Cezaevinde olurken de yazmış olduğu romanlar ve şiir kitap-, kitaplarından dolayı def-, defalarca uluslararası alanda ödül almış birisi. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gelelim? Adıyaman, Adıyaman, Adıyaman'da bir grup başkan vekilinin katılmış olduğu bir toplantıda Ali Avcı diye bir A K P'li sandık başkanı görevlisi olan bir arkadaşımız ne dedi? Dedi ki bu anlattığınızı boş verin. Hamaseti boş verin. Uçak ürettik. İşte Çanakkale'den daldık, Atlas Okyanusu'nda çıktık. Bunları boş verin dedi, boş verin. İşsizim, işsizim. Açım dedi, açım. Açlığıma çare bulun dedi. Ne yapıldı karşılığında? Ama grup başkan vekilini tebrik ediyoruz. Şunu demedi Ali Avcı kendi partilisine. Ananı da al git demedi. Tabii. Seni çıktığın yere kadar kovalarım demedi. Tebrik ediyoruz. Muazzam tebrik ediyoruz. Ama şunu da demedi. iki bin iki yılına kadar bu bardak var ya bardak. Ey A K P grubu. Türkiye'de bu bardak üretilmemişti. A K P sayesinde üretildi. Evet, evet. Niye? Elbistan'da bardaktan su içilmiyordu. Neden su içiliyordu? Foterden su içiliyordu, foterden. <laughs> Bakın, bakın arkadaşlar. Bu kim biliyor musunuz? Bu kim? Semra, Semra Arslan. İyi bakın, iyi bakın. Sayın Grup Başkan Vekili iyi bakın. Semra Arslan Gebze'de, Gebze'de bir pazar esnafı. Ne satıyor biliyor musunuz? Ha bu maydanoz var ya maydanoz.
Buyurun toparlayın.
Semra Güzel şu maydanozu satıyor. Şu maydanozu satıyor. Satarken de ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki, diyor ki bu maydanozun bana maliyeti iki lira yedi yüz elli kuruş. Diyor ki ben bu maydanozdan iki buçuk kuruş kazanıyorum. Dedi ki bana, dedi ki çocuğum dedi, git mecliste bunu ifade et. Ne et dedi? Ben şimdiye kadar A K P'ye oy verdiğim için pişmanım dedi. Bakın <laughs> bu kim? Bu ne? Bu sizin ampulünüz. Bu ampulü kim patlatacak biliyor musunuz? İlk seçimde, ilk seçimde Bu ampulü Semra Aslan, Gebze'deki pazar esnafı, koyun üreticisi A K P'li Ali